Ne oldu bilmiyorum. Onu ateş böceklerine teslim edip ayrılacaktım. Biriyle ülkenin yarısını dolaşınca bağışıklığının bir anlamı olmasını istiyordu. Belki hastalığa çare mevzusuna inanıyordum. Belki de iyilik yapmaya çalışıyordum. Sonra başardık. Ateş böceklerini bulduk. Eli sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi. Tek sıkıntıysa bu onu öldürürdü. İnanmıyorum.
Senin burada ne işin var? Onu almana izin vermem. Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Aman be Joel. Ne yaptın sen?
Onu kurtardım. Gel ufaklık, gel hadi. Tuttum seni.
Çıkışları tutun. Sakın kaçmasın.
Ah siktir be. Yani Aklım almıyor. Eli ne biliyor?
Birkaç test yaptıklarını söyledim. Bağışıklığının bir anlamı olmadığını söyledim.
Ve o da inandı mı?
Tersi bir şey söylemedi.
Dönsek iyi olacak.
Tamamdır.
Evet. Hadi.
Sen bırak, ben alırım. Sen git.
Emin misin?
Evet.
Pekala.
Şu konuştuğumuz mevzu. Farklı bir şey yapmazdım sanırım. Gerekirse sırrını mezara götüreceğim.
Görüşürüz Tommy.
Hadi.
Ben... Ellie.
Of. Aman be. Neredeyse yüreğime indirecektin.
Ee, kapıyı tıklattım ama...
Selam.
Selam.
Ne oldu Joel?
Bakayım dedim. İnsanlar senden ne kadar etkilendiklerinden ve yaptığın yardımlardan bahsediyor.
Güzel.
Öyle. Tommy ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o <laughs> bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi. Belki unuttum. Ee, saatle ilgiliydi. Sen nasıl...
Joel, şey... Epey geç oldu ve birkaç saate kalkmam gerek.
Tamam tamam biliyorum. Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece bir, bir, bir şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver.
O ne öyle?
Şeye... Bazıları bu gördüğün şeye gitar diyor.
Komikmiş.
Bir şey çalayım mı?
Olur.
Tamam. Ama bana söz ver.
Gülmeyeceğim. Söz veriyorum.
Sana güveniyorum.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found dear, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
Bu kadardı.
Şey, o kadar da kötü değildi.
<laughs> Bu da bir iltifat sayılır. Artık senin.
Olmaz. Hayır, hayır, hayır. Gitardan hiç anlamam ki.
Sözüm vardı, sana çalmayı öğreteceğim demiştim.
Demiştin.
Yarın akşama ne dersin? İlk ders için.
Anlaştık.
Pekala. Güzel.
Şey, espriyi hatırladın mı?
<laughs> Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin.
Çok kötüymüş ya.
Öyle. İyi geceler evlat.
Hmm, aman be. Ah, sıçayım. Selam.
Günaydın.
Pardon ya, fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim.
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Bak. O beni öptü. Her zamanki Dina işte. Anlam aramaya gerek yok.
Ben Seth'le kavgandan bahsediyorum, bekle. Dina'yı mı öptün?
Aa, sandım ki sen...
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Hayır. Sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben... Ben asla... Oh be, çok tuhaf oldu.
Dalga geçiyorum be. Umrumda değil. Git giyin.
Çok fenasın be.
Ve yine de yakıştıramadım. Toparlan hadi, geç bile kaldık.
Hı, temiz kokuyor. Tamam. Sen de gel. Joel kalktı mı?
Kuzeyde hastalıklı görülmüş. Maria onu ve Tommy'yi erkenden yolladı.
Ha, kötü olmuş.
Evet, fazla uyuyamamışlardır. En azından senin kadar değil.
Kapa çeneni. Kalkmak üzereydim.
Aha.
Kalkıyordum.
Her şeyi aldın mı?
Evet.
Tüm kasaba seni konuşuyor, haberin olsun.
Ah, ne?
Bakalım doğru anlamış mıyım? Dina'yı öptün.
Ah, o beni öptü.
Seth de bu yüzden sana tatsız bir laf etti.
Evet.
Joel da Seth'e vurdu.
Bitti diyelim.
Sen de Joel'a mı kızdın? Bu kısmı anlamadım.
Cidden tuhaf bir geceydi.
Hareketli geçmiş. Kaçırdığımı üzüldüm.
Çok dikkatli olun.
Hep veriyoruz.
Maria seninle konuşmak istiyor.
O nerede?
Restoranda.
Seth mevzusu mu?
Bilmem.
Ona beni hiç görmediğini söyle.
Olmaz.
İnsan arkadaşını kollar lan.
Yapma ya.
Toplamda üç tane falan. Bir yetişkin ve iki yavru. Sence devriye göndermeli mi? Hayır, etrafta ayı olması
Bak şey... Sorun yok, değil mi?
Aramızda mı? Tabii ki yok. Dina mevzusu kapandı.
Biliyorum, öyle düşünmeni hiç istemem de.
Ellie, sorun yok bak. Cidden.
Sağ ol. <laughs> Ne haber eski dost? Oy, kaşındın demek.
Of be, çok güzel kokuyor. Herkese yetecek mi?
Selam Jesse.
Selamlar.
Şimdilik borç olarak kabul edelim. Gelecek hafta bu masada daha adil bir alışveriş istiyorum, tamam mı?
Tabii.
Hadi git şimdi, işim var.
Kahvaltı edelim mi?
Hayır. Maria nerede?
Arkada.
Affedersin.
Ellie, burada mısın? Gel. Seth sana bir şey söyleyecekmiş.
O yobazın söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum.
Benim için yap. Lütfen.
Tamam.
Seth. Seth gelsene.
İçine sıçayım ya.
Merhaba. Aa, bak, dün gece içkiyi biraz fazla kaçırmışım.
Tabii.
Özür dilemeye çalışıyorum.
Maria Dina ile göreve gittiğini söyledi. Ben e, size sandviç hazırladım.
Peki.
Biftekli.
Sağ ol Seth.
Evet, şey... E, dikkatli olun.
Olur.
Teşekkür ederim.
Onlar da ne?
Yobaz sandviçi.
Hmm, güzel kokuyor.
Senin olsun.
Emin misin?
Ye gitsin.
Hadi sizi geçireyim.
Tamamdır.
Çıktığında Tommy ve Joel'la değişmeni istiyorum. Çok uzun süredir dışarıdalar.
Nerede buluşacağız?
Kuzeybatı nöbet noktasına git. Bugün orada olacaklar. Dikkatli ol. Yakın zamanda çok fazla hastalıklı ihbar aldık.
Tabii ki. Ben de dere yoluna bakacaktım. Birine daha ihtiyacım olacak.
Ellie, dere yolunu biliyor musun?
Pek sayılmaz.
Dina birkaç defa gitti. İkisinden rica ederim.
Tamam o halde. Ellie, biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Joel'la aranızda ne var bilmiyorum ama
Maria.
seni çok önemsiyor. Ve eminim niyeti o değildi.
Biz iyiyiz.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Tamam. Bir sorayım dedim. Dikkat edin.
Sağ ol.
Hop Dina, iş başına.
Hemen geliyorum.
Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen?
Ah, yok artık. Hey Dina. Konuşabilir miyiz?
Çocuklar, ben çıkıyorum.
Yapma ya. Gelecek misin?
Huh. Selam.
Selam. Şey... Gece öyle gittiğim için özür dileyeyim dedim.
Aa, hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum. Sadece kendimi kötü hissettim.
Niye?
Çünkü her şeyi ben başlattım ve o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve ben...
Sarhoştun, sorun değil.
Neyse, yine de öyle düşünmeni istemem.
Hayır, başka anlam çıkarmıyorum. Sorun yok.
En çok sevdiğim huyun ben konuşurken bölmemen.
Pekala. Gitsek iyi olacak bence.
Evet. Aa, ne oluyor lan? Ben oynamıyorum bile.
Korktuğun için mi? Korkak tavuk.
Bu çocuk beni öldürüyor.
Pataklayalım mı?
Evet, bana uyar.
Kaşındınız.
Kaçsanız iyi olur veletler.
Şimdi yandık. Çabuk siper alın. Hadi hadi.
Ah! Ya, ne biçim fırlattı?
Biz daha ölmedik şapşallar.
Aa, aman be.
Al sana. Ah! Ho, nasılmış ama?
Şimdi yakaladım seni ufaklık.
Oraya gelip seninle dövüşeceğim. Gerçekten bak. Ah, al sana.
Sikerler. Yani severler. Annene söyleme.
Aa, evinin yerini biliyorum Alex.
Seni gördüm.
Berbatsın.
Al bakalım bunu.
Güm. Al bakalım seni bücür. Saklansan iyi olur. Hadi.
İşte öyle kaçarsın. Uza bakalım.
Aileniz sizi hiç sevmiyor.
Gördüm seni.
Kazanıyoruz.
Saçında biraz kar kalmış. Vurdum işte. Evet. Ah! Bunu sana kim öğretti?
Ah. Ama ya.
Alın sizi bücürler.
Hey.
Nasılmış? Hayır.
Hayır.
İmdat. Var ya siz bittiniz oğlum.
Çekil ya, çekil.
Hey, çekilin üstümden canavarlar.
Hey Eli. Eli. Hey.
Pekala. Tamam, gerçekten çok işimiz var.
Aa.
Kaybol.
Ama ya.
Galiba biraz kaşındım ha.
Hı hı.
Gidelim.
Evet, Jesse dere yoluna bakmamızı istiyor. Joel ve Tommy'den nöbeti devralacak.
Aa, iyi ki bizi birlikte yolladı. Bu yolu seveceksin.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Hey hanımlar, ben getiririm.
Teşekkürler.
Dört nöbet yeri arasında yaklaşık yedi koşucu var.
Açıktır değil mi?
Hepsini içtim. Ama yine de çok. Eli çası.
Uslu kızım benim. Bak kim gelmiş.
Sağ ol. Hadi gel.
Tamam.
Ne haber Şımar?
Aa, bakın kimler gelmiş.
Evet, evet, evet.
Bir tane sana. Bir tane de sana. Kapıyı açın. Sakin olun millet. Pekala. Mevzuyu biliyorsunuz. Rotaları geçin, kayıt tutun, hastalıklıları öldürün. Boyunuzu aşan bir şeye rastlarsanız geri dönün. Dikkatli olun. Pekala. Hadi başlayın.
De.